Merhaba arkadaşlar, Sina Akademi'ye hoş geldiniz. Sina Akademi'nin dördüncü videosu olan coğrafyanın konusuyla devam ediyoruz. En çok bölgede akan akarsu hangisidir? Yani burada denilmek istenen en çok bölgelerde geçen akarsu hangisidir? Sakarya, Fırat, Kızılırmak, Çoruh, Yeşilırmak. Arkadaşlar dikkat edelim, burada direkt gözünüz Fırat'la Kızılırmak'a gidebilir. Cevabımız Sakarya. En çok bölgelerden geçen akarsuyumuz Sakarya akarsuyudur. Dikkat edelim. Ülkemizde en çok endemik bitkilerin bulunduğu alan hangisidir? Marmara, Toroslar, Ege, Yıldız Dağları, Doğu Karadeniz. Dikkat edelim yine e, burada Marmara'ya gidebilirsiniz. İklim çeşitli olarak fazla e, olduğu bir bölgemiz olduğu için. Ama cevabımız Toroslar olacak. Endemik bitkiler e, genelde Toros Dağları'nda bulunur. E, Doğu Karadeniz'le Marmara ile karıştırmayın lütfen arkadaşlar. Endemik bitkilerin bulunduğu alan Toroslar'dır. Asrın projesi olarak bilinen Kıbrıs'a Türkiye üzerinden su taşıması için hangi çay kullanılır? Anamur Dragon, Geçitköy, Göksu, Amik, Seyhan. Dikkat edelim, burada e, Göksu ile Seyhan'a gidebilirsiniz. Cevabımız e, Anamur ve Dragon üzerinden Kıbrıs'a su götürülür arkadaşlar. Geçitköy'ün de önemli bir özelliği var. Kıbrıs'ta su tutulan e, baraj ise e, Geçitköy Barajı. Buradan Asrın projesi ile Türkiye'den taşınan su Kıbrıs'ta Geçitköy Barajı'nda tutuluyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Türkiye'deki akarsuları sizin için e, tek bir sayfada derledik arkadaşlar. Dikkat edin, burada bir soru çıkma ihtimali var. E, ÖSYM diye buraya da yazıyorum arkadaşlar. Çünkü yüksek ihtimal buradan bir soru gelir. Karadeniz'de Çoruh, Yeşilırmak, Filyos, Bartın, Sakarya. Karadeniz'de Filyos'la Bartın'a dikkat edin arkadaşlar. Bartın üzerinde ulaşım vardır. Filyos'ta Karadeniz'de olduğunu bilin. Çünkü bilindik bir akarsu değil Filyos. Dikkat edin buna. Marmara'da Susurluk ve Gönen vardır arkadaşlar. Ege'de Meriç, Bakırçay, Gediz, Büyük Menderes, Küçük Menderes. Meriç'e dikkat edelim arkadaşlar. Meriç Ege'ye dökülür. Buna dikkat edelim. Marmara'ya dökülebilir diyen arkadaşlar var. Ama Meriç Ege'ye dökülüyor. Bu önemli bir bilgi.
Akdeniz'de Dalaman, Aksu, Asi, Göksu, Manavgat, Köprüçayı var arkadaşlar. Basra'da Fırat ve Dicle var. Hazar'da Aras ve Kura var arkadaşlar. Havzalarımız arkadaşlar Tuz Gölü, Van Gölü, Konya, Göller Yöresi. En çok İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da bulunur kapalı havzalarımız. Çünkü yer şekillerinden dolayı e, kapalı havzalarımız İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da bulunur. E, tekrar edelim arkadaşlar. Karadeniz'de Filyos, Bartın dikkat. Marmara'da Susurluk, Gönen. Ege'de Meriç'e dikkat edelim. Özellikle Meriç'e dikkat edelim. Akdeniz'de e, Manavgat, Göksu, Köprüçay'a dikkat edelim. Basra zaten Fırat, Dicle'yi kapsıyor. Hazar, Aras, Kura, kapalı havzalarımız Tuz Gölü, Van Gölü, Konya, Göller Yöresi en çok İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da bulunur kapalı havzalarımız. Son yirmi yılda Akdeniz'de balık çeşitliliği artma nedeni nedir? Hürmüz Boğazı'nın çökmesi, Süveyş Kanalı'nın açılması, okyanus ters akıntısı, tsunami, deprem. Son iki yüz yılda Akdeniz'de balık çeşitliliğinin artmasının nedeni Süveyş Kanalı'nın açılması arkadaşlar. Kızıldeniz'den gelen balıklardır. Hangi körfez Marmara bölgesinde bulunmaz? Dikkat edelim, bu da bir önemli bilgi. Erdek, İzmit, Gemlik, Bandırma, Saros. Hangi körfez Marmara bölgesinde bulunmaz? Saros Marmara bölgesinde değildir arkadaşlar. Dikkat edelim. Türkiye'nin en temiz, temiz körfezidir. Kendini temizleyebilen körfezdir Saros. Ama Marmara'da bulunmaz. Bandırma'da e, Marmara'da bulunur. Gemlik Marmara'da bulunur. İzmit, Erdek. Şu dört seçeneğe dikkat edin arkadaşlar. Bunlar Marmara bölgesinde bulunan körfezlerimiz. Erdek, İzmit, Gemlik, Bandırma. Saros Marmara'da bulunmaz arkadaşlar. Dikkat edelim. En uzun gerçek kıyılara sahip bölgemiz hangisidir? Ege, Marmara, Karadeniz, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu. Dikkat edelim arkadaşlar. En uzun gerçek kıyılara sahip diyor. Ee, kuş uçumu sormuyor arkadaşlar. Buradan Karadeniz, Akdeniz'e gidebilirsiniz. En uzun gerçek kıyılarımız Ege bölgesinde bulunur arkadaşlar. Dikkat edelim. Kıyı uzunluğu en az olan bölgemiz hangisidir? Ege, Karadeniz, Marmara, Güneydoğu Anadolu, Akdeniz. E, kıyı uzunluğu en az olan bölgemiz Marmara'dır arkadaşlar. Zaten Güneydoğu Anadolu'da e, kıyı bulunmaz. Akdeniz, Karadeniz, Ege e, Marmara'ya göre e, daha uzundur kıyıları. Kıyı uzunluğu en az olan bölgemiz Marmara'dır. Dikkat edelim.
Son sorumuza geldik arkadaşlar. Boğazlarda yaşanan üst ve alt akıntı farklı sebebi nedir? Yükselti, serinlik, akıntı yönü, yoğunluk ve seviye farkı, suyun tozlu olması. Boğazlarda yaşanan üst ve ak- alt akıntının sebebi yoğunluk ve seviye farkı, ikisini bir, birden soruda sorabilirler. Dikkat edelim. Boğazlarda yaşanan üst ve alt akının, alt akıntının Boğazlarda yaşanan üst ve alt akıntının sebebi yoğunluk ve seviye farkıdır. Dikkat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar e, bugünkü videomuz buraya kadardı. E, sizden ricam e, coğrafyaya çalışırken bol soru çözmeniz. Çünkü coğrafya sorularla pekiştirilir. Saf bilgiyi ÖSYM e, çok sormuyor, yoruma dayalı soruyor. Bu yüzden soru çözmeniz gayet faydalı olur. İkinci olarak arkadaşlar e, kıyıda köşede kalmış bilgileri edinmeye çalışın. E, şey, ÖSYM tutup da kırıklı dağlar hangisidir diye sormaz. ÖSYM gider yoruma dayalı bilinmeyen bir bilgi sorar arkadaşlar. E, bunlara dikkat edelim. Çalışırken not tutmaya özen gösterin. E, özellikle yanlış yaptığınız soruyu e, beş gün ya da bir hafta sonra e, tekrar edin arkadaşlar. Bu sizin pekiştirmenizi sağlar. Hemen ertesi gün tekrar etmeniz e, bir fayda sağlar ama bir hafta sonrasından tekrar ederseniz size daha çok fayda e, sağlar. Bu bilimsel olarak da kanıtlandı. Böylece unutulma evresini e, daha uzun süre tutarsınız arkadaşlar. Bir hafta sonra tekrarlayınca. E, size aktaracaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da es geçmezseniz seviniriz arkadaşlar. Hepinize sağlıcakla iyi çalışmalar dilerim.